Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi dördüncü sınıf öğrencisi Bahadır Kaan Aytan'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyoruz efendim.
Sayın Bakanım, Sayın Milletvekilim, Sayın Büyükelçim, değerli protokol üyeleri, kıymetli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Sesim için kusura bakmayın, biraz hastayım ama. <clears throat> Bir kentin geleceği yalnızca yapılan binalarıyla, açılan yollarla değil, o kentten yetişen gençlerin hayalleri ve bu hayallerin ne ölçüde desteklendiğiyle şekillenir. Bugün burada Erbaa'nın geleceğini konuşurken, bu ülkede doğmuş, burada büyümüş ve bugün eğitimine başka bir şehirde devam eden bir genç olarak söz alıyorum. Ben Bahadır Kaan Aytan, Erbaalıyım. Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere yalnızca bir öğrenci olarak değil, bugün toplumun sağlığı için sorumluluk üstlenecek bir hekim adayı olarak hitap ediyorum. Gençlerin Gözü Erbaa'yı sağlık, eğitim ve nitelikli insan kaynağı başlıkları çerçevesinde mevcut durum ve geleceğe yönelik çözüm önerileriyle değerlendirmek istiyorum. Erbaa'yı Erbaa yapan en temel unsurlardan birisi kuşaktan kuşağa aktarılan güçlü dayanışma kültürüdür. Bu ilçede bir gencin eğitimi yalnızca ailesinin değil, öğretmeninin, komşusunun ve çoğu zaman hiç tanımadığı insanların dahi ortak meselesi olarak görülür. Bu yönüyle Erbaa'nın en büyük sermayesi coğrafyası ya da ekonomik imkanları değil, insanını sahiplenen sosyal yapısıdır. Ancak bu güçlü potansiyelin günümüz koşullarında uygun şekilde daha sistemli, sürdürülebilir ve erişilebilir hale getirilmesi gerektiğine inanıyorum. Bugün eğitim ve kariyer amacıyla Erbaa'dan ayrılan bir genç için ilçe güvenli, sakin ve yaşam kalitesi yüksek bir yer olarak tanımlanmaktadır. Aidiyet duygusunun güçlü olması Erbaa'yı benzer ölçekli yerleşim yerlerinden ayıran önemli bir avantajdır. Ancak bu olumlu tabloya rağmen özellikle yüksek nitelik gerektiren meslekler ve akademik hedefler söz konusu olduğunda Erbaa gençler için yönlendirici bir merkez olarak yeterince konumlanamamaktadır. Gençlerin bakış açısı değerlendirildiğinde meslekleri ve kariyer yollarını somut örneklerle tanıyabilecekleri temas alanları sınırlıdır. Eğitim süresince sistemli ve sürekli olan rehberlik mekanizmaları yeterince gelişmemiştir. Uzun vadeli hedefler çoğu zaman bireysel çaba ve tesadüfi yönlendirmelerle şekillenmektedir. Bu durum Erbaa'nın imkan eksikliğinden ziyade mevcut insan kaynağının ve deneyiminin gençlerle yeterince buluşturulmamasından kaynaklanmaktadır. Doğru temas noktaları oluşturulduğunda Erbaa'nın gençler için yalnızca yaşanılan bir yer değil, aynı zamanda yön gösteren ve ilham veren bir nokta haline gelmesi mümkündür. Bugün Ankara'da Tıp Fakültesi'nde eğitim görüyorum. Ancak bu noktaya gelirken planlı ve yönlendirici bir sistemin desteğiyle geldiğimi söylemek biraz güçtür. Tıp Fakültesi tercihi sürecimde bu yolu anlatan yeterli örneğe sahip değildim. Bugün süreci büyük ölçüde kendi araştırmalarımla yürüttüm. Zaman zaman yalnız kalarak, hata yaparak öğrenmek zorunda kaldım. Oysa Erbaa'da yetişmiş çok sayıda hekim, akademisyen ve sağlık çalışanı bulunmaktadır.
Bu birikim doğru şekilde organize edildiğinde gençler için son derece güçlü bir rehberlik kaynağına dönüştürülebilir. Buradaki temel eksiklik istek ya da potansiyel değil, erken temas, süreklilik ve yapılandırılmış yönlendirmedir. Sağlık meslekleri yalnızca bir kariyer alanı değildir. Aynı zamanda toplumun en kırılgan anlarında sorumluluk alan, insan hayatına doğrudan dokunan bir hizmet alanıdır. Dayanışma kültürü güçlü olan Erbaa'da sağlık alanda yetişen her nitelikli birey yalnızca bireysel başarı elde etmez, aynı zamanda ilçenin sosyal sermayesini de güçlendirir. Bu nedenle sağlık alanına yapılan her yatırım uzun vadede toplumsal bir kazançtır. Erbaa'nın sahip olduğu insan kaynağını daha erken dönemde fark edebilmek ve doğru şekilde yönlendirebilmek için büyük ölçekli projelerden önce basit ama sürdürülebilir mekanizmalar oluşturulması yeterlidir. Bu doğrultuda ilçe düzeyinde yılda en az bir kez düzenlenecek sağlık ve kariyer günleri ile Erbaa'dan yetişmiş hekimler, akademisyenler ve sağlık çalışanlarının dahil olacağı gönüllü bir danışmanlık havuzu oluşturularak üniversite tercihi dönemindeki öğrencilere birebir rehberlik sunulabilir. Sağlık alanına ilgi duyan lise öğrencileri için yaz dönemlerinde kısa süreli ve gözlem ve tanıtım programları planlanarak mesleğin gerçek koşulları erken yaşta tanıtılabilir. Üniversitede sağlık alanında eğitim gören ERBAALI öğrencilerle ilçe okulları arasında dönemsel çevrimiçi buluşmalar düzenlenerek rol model etkisi güçlendirilebilir. Bu adımlar yüksek bütçeler gerektirmez. Ancak gençlerin meslek bilinçlenmesinde motivasyon kazanmasını ve Erbaa ile bağlarını koparmadan ilerlemesini sağlar. Amaç belirli bir e, teşvik etmek değil, gençlerin potansiyellerini tanıyabilecekleri gerçekçi ve erişilebilir bir yol haritası sunmaktır. Bu noktada Erbaa Kültür ve Dayanışma Derneği'ne ve özellikle yönetimine teşekkür etmek isterim. Erbaalı gençleri bir araya getiren, aidiyet duygusunu güçlendiren ve bizlere bu destek olan bu yapıya gençlerin kendilerini yalnız hissetmemesini açısından son derece kıymetlidir. Bu imkanı sağladıkları için kendilerine teşekkür ederim. Bugün burada bir hekim adayı olarak bulunuyorum. Ancak aynı zamanda bu ilçeye karşı sorumluluk hisseden bir gencim. Benden sonra gelecek Erbaalı gençlerin sağlık alanına, akademiye ve bilime daha bilinçli, daha donanımlı ve daha cesur adımlar atabilmesi için elimden gelen katkıyı sunmaya hazırım. Erbaa'nın geleceğini konuşurken gençleri eğitimi ve sağlığı merkeze alan bir bakış açısının hepimize yol göstereceğine inanıyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Evet efendim, Sayın Bahadır Kaan Aytan'a değerli sunum ve görüşleri için çok teşekkür ediyoruz.